11. sınıf sayısal öğrencisiyim. Bu sene geldim bu okula. Bu okulu tesadüfen buldum. Yani yolda geçerken ismini gördüm, başarılarını gördüm. O şekilde geldim. Aslında bu okula gelmemin en önemli sebebi farklı olmasıydı. Diğer okullarda olmayan şeylerin bu okulda olmasıydı. Mesela akşam 10'a kadar etütlerimiz var. Bu akşam 10 etütlerinde hem arkadaşlarımızla olduğumuz için eğlenceli geçmiş oluyor, hem de okul saatleri içindeki düzen ve disiplin aynı şekilde devam ettiği için verimli geçmiş oluyor. Sınıflarımızın az kişi olması bence çok büyük bir avantaj. Bizim sınıfımız 7 kişi mesela. Ders esnasında herhangi bir gürültü olmuyor. Dikkatimizi dağıtacak bir şey olmuyor. Zaten özel ders gibi oluyor ve öğretmenlerimizin bizi takibi kolaylaşmış oluyor. 11. sınıf olmama rağmen şu anda 12. sınıf eğitimi alıyoruz. Öğretmenlerimi hepsini zaten çok seviyorum. Hepsi çok iyi insanlar. Ve en önemlisi burada kendimi mutlu hissediyorum. Yani iyi ki buradayım diyorum.